Dostlar selamlar. Yeni hafta başlarken kripto paralar tarafı oldukça yoğun bir şekilde geçiyor. Keza borsa tarafı kripto paralar gibi olmasa da o da nispeten hareketli. Bunların yanında altcoin'ler yine Bitcoin karşısında ezilirken ama geçmişten bir fark var. Nispeten biraz daha pozitif ayrıştılar. Yine borsa tarafı yükseliş yaşarken çoğu yatırımcı ya işte endeks yükseliyor ama benim elimdeki parite yükselmiyor diye isyanlar ediyor. Bugün tüm bunlara değineceğim. Elimizde neler var neler yok hepsine bir bir değerlendireceğimiz güzel bir video olacak. Kısa tutmaya çalışacağım. Çok fazla uzatıp kafanızı karıştırmama gerek yok. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilir ve minik de olsa bir teşekkür niyetine yorum bırakabilirsiniz. Buyurun içeriye geçelim. Evet dostlar, bildiğiniz gibi özellikle son üç dört günde piyasalar oldukça yoğun. Keza kripto paralar için konuşuyorum. Başta Bitcoin olmak üzere hemen akabinde Ethereum oldukça olumlu fiyat hareketleriyle beraber yatırımcısını güldüren paritelerden oldular. Tabii tüm bunların sebebi var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yakın tarihte önce A B D ile Çin arasındaki tarifeler konusu vardı. Piyasaları oldukça belirsizleştiriyordu. Yine tam tarifeler bitti derken artık düze kavuştuk derken ortaya İran-İsrail savaşı çıktı. Bu da piyasalardaki belirsizliği artırdı. Hem Borsa İstanbul tarafına hem de kripto paralara, Bitcoin tarafına oldukça olumsuz yansıdı bu fiyat hareketleri. Geçtiğimiz sürede ise bu belirsizlikler nispeten ortadan kalkarken biz market tarafında olumlu fiyat hareketleri gördük. Öncelikle Bitcoin tarafından başlarsak arkadaşlar, bu grafiği ben defalarca sizlere anlattım. Her defasında her videomda bu grafiği güncelleyerek ilerledik. Eğer belirttiğim alanları benimle beraber takip ettiyseniz, riskinizi tolere ederek videoları takip ettiyseniz muhtemelen para kazanmış olmalısınız. Çünkü keza baktığımızda özellikle yetmiş sekiz bin bandından gelen hareketle beraber bizler bunları videomuza bir bir anlattık. Önce seksen sekiz dedik, sonra doksan dört dedik, sonrasında yüz bin dedik ve en nihayetinde yüz yirmi bin bandına ulaşmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi fiyat üst alanda olduğu için ben yuvarlak sayıları belirtmiştim. Önce yüz on beş bin demiştim. Kısa vadede fiyat yüz on beş bandını kırdı. Şöyle çok minik alt zaman diliminden bakarsanız görürsünüz arkadaşlar. Çok minik bir geri çekilme yaşadı. Ondan sonrasında yeniden yoluna baktı. Şimdi ufak ufak yüz yirmi bine değdirmeye çalışıyor. Bu noktada hemen ben yeniden bir direnç eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu direncimi de yüz yirmi beş bin bandına eklemek istiyorum. Eğer yüz yirmi bin bandı kırılırsa yüz yirmi beş bin bandı bizim için lokal hedeflerden biri olacaktır arkadaşlar. Alt alana bakıldığında dostlarım, eğer kısa vadede yüz on beş bin bandını kaybedersek, olur da olumsuz haber akışları geldi vesaire herhangi bir şeyler oldu. yüz on beş bandı bizler için önemli kilit bir bölge. Burası destek olmaya çalışacaktır. Şu alandan şöyle yapılacak hareketler yine kabul edilebilir hareketlerdir. Fiyat bu alanı kaybeder gibi yapıp sonrasında kazanırsa da problem yok. Daha da kötü durumlarda ise alt alanda yüz yedi bin bandı bizler için lokal destek bandı olacaktır dostlarım. Yine dostlarım sizlerle beraber konuştuğumuz, dikkate aldığımız bir parite vardı ki o da Ethereum Bitcoin paritesiydi. Geçtiğimiz süre zarfında çizdiğim bu grafiği yine bugün güncellemek istedim dostlarım.
Özellikle sıfır virgül sıfır yirmi iki bandından başlayan fiyat hareketiyle beraber fiyat kendine bir yükselen trend oluşturdu ve bu trendine sadık kalarak önce sıfır virgül yirmi üçü daha sonra ise şu alanda belirttiğim sıfır virgül yirmi dört bandını kırdı. Şimdilik sıfır virgül yirmi beş bandından satış yemiş gibi gözükebiliriz. Amenna, problem değil ki zaten beklentim de bu yöndeydi. Çünkü bakıldığında gayet güçlü bir alandı. Eğer bu noktadan sonra ne olacak derseniz ben hemen sizlere bir direnç daha eklemek isterim. Bu direncimiz de sıfır virgül yirmi altı bandı. Neden Ethereum Bitcoin paritesini önemsiyorum arkadaşlar? Çünkü Ethereum Bitcoin paritesi yürürse altcoin'lerin genelinde bir yükseliş tepkisi görebiliriz dostlarım. Buna da bu şekilde değinmiş olalım. Dostlarım, Ethereum demişken tabi Ethereum paritesine değinmemek olmaz. Yine sizlerle çizdiğimiz, beraber takip ettiğimiz bir grafik vardı. En son bin yedi yüz seksen sekiz bandından biz bu grafikleri çizmiştik ve bu alanları belirlemiştik kendimize. Geçtiğimiz süre zarfında bakarsanız arkadaşlar bu alanların kırılımı, olası gevşemelerde tutulan bölgeler, satış gelen bölgeler ve yine tepki alınan bölgeler oldukça milimetrik bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Eğer sizler de Ethereum'u benim bu şekilde size gösterdiğim gibi takip ettiyseniz, kendi riskinizi ayarlayarak bir takım işlemlere dahil olduysanız muhtemelen para kazanmış olmalısınız. Umarım değerlendirme şansınız olmuştur. Peki kısa vadede bakılırsa arkadaşlar iki bin sekiz yüz elli dört bandını şimdi kırmış gibi gözüküyoruz. Olası geri çekilmelerde bu alan yine fiyatı tutmak isteyecektir. Ancak ve ancak tutamazsa veya market tarafı olumsuzlaşırsa, bir takım kötü haberler gelirse bu kez de benim belirtmek istediğim alan iki bin dört yüz yirmi iki bandıdır. Bu alanın fiyatı tutmasını bekleyebilirim şahsen. Ve nasıl bir hareket gerçekleşir? Bu alana kadar bir gevşeme gelir. Hatta şöyle bir kaybeder gibi yapıp sonrasında kazanıp yeniden kendini yukarı yönlü atmaya çalışır fiyat. Bu şekilde burada kalsın. İlerleyen videolarda yeniden güncellemesini geçeriz. Üst alanda ise arkadaşlar benim kısa vadede beklentim üç bin iki yüz doksan üç direnç bandı. Bu alana yeni bir test gelirse muhtemelen fiyat daha diri hale gelecek ve bu kez de bizim üst alanda takip edeceğimiz bölgeler dört bin bandı olacaktır. Artık Ethereum için de dört bin bandını konuşalım. Bayağıdır konuşmadık. Lütfen Smart Money buradan bizi duyuyorsun. Ethereum'u artık dört bin dolar yapalım. Hemen akabinde de Solana gibi, Cardano gibi majör pariteleri, daha sonrasında ise marketteki diğer tokenları yükseltelim. Yatırımcı çok bekledi. Yatırımcı artık sabırsız. Dostlarım şimdi böyle bütün paritelere tek gözden bakmak olmaz. Bu video uzamasın diye söylemek istemiyorum. Eğer değerlendirme imkanınız olduysa afiyet olsun sizlere, bereketli olsun. Henüz değerlendirme imkanınız olmadıysa majör paritelere bakabilirsiniz. Mesela Solana, X R P özellikle bu alanlarda oldukça diri olan paritelerden biri. Bunu da uygun alanlarına bakabilirsiniz. Eğer daha detaylı analiz bakmamı istiyorsanız benim Telegram kanalım var. Hem borsa tarafı için, Borsa İstanbul tarafı için hem de kripto paralar için benim özel, e, Telegram kanalım var. Şimdi özel deyince bir anda ücretli gibi anlaşıyor. Tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Açıklamalara link bırakıyorum. Orada ulaşabilirsiniz. Yine hazır böyle bir link konusu açılmışken TikTok hesabımı da bırakacağım arkadaşlar. YouTube hesabım zaten burada. Twitter hesabımı da bırakacağım. Oralarda güzel yayınlar yapıyoruz. Haftada bir iki tane yayın yapıp özellikle Borsa İstanbul tarafında, kripto paralar tarafında değerlendirmeye değer pariteler varsa orada konuşuyor olacağız dostlarım. Böylece hatırlatmayı yaptıktan sonra videomuza geçelim. Dostlarım, Borsa İstanbul için bildiğiniz gibi geçen videolarda pek de olumlu bakmıyordum şahsen buralara. Çünkü fiyat benim için oldukça kırılgandı. Ancak sizlere bir grafik göstermiştim. Birazdan o grafiği tekrardan göstereceğim. O grafiğe göre demiştim ki on bin bandını aşarsak, kırarsak ben borsa tarafına odaklanırım. Sadece odaklanmamakla beraber borsa için de içerikler çekerim. Hangi hisse alınır, hangi hissede uygun pozisyon alınır, bunları açıklayacağım demiştim, söyleyeceğim demiştim. Geldiğimiz noktada benim için şartlar ve taşlar ufak ufak yerine oturmaya başladı. Bu noktada borsa tarafına da artık şöyle ucundan bakmaya başlayacağım. Yine borsa yayınlarımız olacak. Takipte kalabilirsiniz. Dostlarım, Borsa İstanbul için en son bizler dokuz bin altmış bandındayken konuşmuştuk. Bu alanlardayken fiyat, demiştim ki fiyatın diri olması için on bin bandı kırılması lazım. Geldiğimiz noktada bu alan kırıldı ve şu anda destek edinmeye başladı. E, benim için bu üst alanda fiyatın tutunması kafidir. Olumlu fiyat hareketler için, devamının gelmesi için gayet pozitiftir bu. Dolayısıyla borsa tarafına ufaktan başlayacağım. Şahsen henüz herhangi bir alım yapmadım ancak alımlarıma başlayacağım arkadaşlar. Çok yeni bir fiyat hareketi. Henüz direnci yeni kırdık. Dolayısıyla bu noktada Borsa İstanbul için beklediğim bölgeler on bin bandına yeniden bir gevşeme yaşanırsa bu alanları tutabiliriz. Eğer tutamazsak, olur da fiyat biraz daha kötüleşirse, bir nispeten olumsuz market koşulları e, gelişirse bu kez de dokuz bin altı yüz seksen yedi bandı bizler için fiyatı tutmaya çalışacaktır. Eğer bu alanlar kırılmazsa, bu alanlar aşağı yönlü kırılmazsa, fiyat ufak ufak oluşturmaya başladığı bu yükselen trendini kırmazsa, özellikle ve özellikle son yapılan hareketi geri almazsa hisseler tarafında sizlerin de elinizde tuttuğunuz pariteler bir bir yükselecektir diye düşünüyorum. Şimdi bu videoda tutup da e, uygun paritelere fazla değinmek istemiyorum ama ben sizler için birkaç e, analiz çizdim. Bunlardan birini belirteyim. Ondan sonra örnek teşkil etmesi adına zaten bunları canlı yayınlarda bol bol konuşacağız. Dostlar, bu noktada Sasa ile başlamak istedim. Çünkü geçmişte bir laf vardı. Sasası olanın tasası olmaz deniliyordu. E, gelişen süre zarfında ise fiyat oldukça yanılttı insanları. Dolayısıyla insanlar bir bir saf dışı kaldı Sasa tarafında. Ee, ancak şu anda bakıldığında bizim şöyle bir düşen trendimiz varken fiyat bu düşen trendini kırmaya başladı. Hem aylık hem de haftalık açılışların üzerinde ikinci pozitif donemiz. Alt alanda özellikle bu hareketi başlatan bölgeler başta olmak üzere ki buraya baktığımızda takribi fiyat olarak iki nokta seksen sekiz diyebilirim ve onun da üstünde belirttiğim üç nokta on bir bandı bizler için destek olmaya çalışacaktır. Fiyat bu alanlara gevşemeler yaşarsa, şöyle bu alanlara gevşemeler yaşarsa ufak ufak toplamaya, ufak ufak bu pariteyi almaya, sonrasında ise şöyle üst alanları ziyaret etmesini beklerim dostlarım. Üst alanda birinci hedefim üç nokta kırk dört olurken orta vadede Diğer üst alandaki bölgem ise dostlarım dört lira bandı olacaktır. Kısa vadede Sasa için bunu söyleyebilirim. Benim böyle birkaç tane daha analizim vardı arkadaşlar. Böyle güzel grafiğini güzel bulduğum analizler vardı dostlar. Bunları da yayınlarda belirttim. Katılırsanız yine konuşuruz. Evet dostlarım, ufaktan konuları toparlamaya başlarsak kayda değer çok da büyük haber akışları yok arkadaşlar. Piyasa tamamen belirsizlikleri şimdilik atmış gibi gözüküyor. Yükselişlerin de sebebi bu. Sadece bir belirsizlik haberi geldi. O da çok fazla etkilemedi piyasayı. Kripto tarafında yüzde dört ila yüzde beş gibi bir düşüşe e, sebebiyet verdi. Ki geldiğimiz süre zarfında o düşüşünü yine kapattı dostlarım. Neydi bu belirsizlik getiren haberimiz? Trump yaptığı son açıklamada Meksika'ya ve Avrupa Birliği'ne yüzde otuz gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Bu haber çok da büyük bir yankı uyandırmadı ama market en başta biraz korkmadı değil. Çünkü acaba yeni bir belirsizlik mi geliyor, yine Trump gümrük vergilerine vesaire başladı mı denildi. Hemen akabinde fiyat yeniden düzeltmesini verdi. Yine bunun yanında Trump bakıra yüzde elli oranında tarife uygulayacağını açıkladı. Bu da nispeten olumsuz bir haberdi ama market de bunu tolere etti. Yani özetle şunu açıklamaya çalışıyorum dostlar. Hem borsa tarafında hem de kripto paralar tarafında işler yolunda gibi gözüküyor. Keza bakıldığında kripto marketinde Ethereum tarafına oldukça hacimli E T F para akışı var arkadaşlar. E T F'lere son dönemlerde oldukça hacimli paralar aktı. Bunlar da Ethereum'u Bitcoin karşısında güçlendiren, en azından şu yapılan son yükselişte altcoin yatırımcısının yüzünü güldüren bir haber oldu arkadaşlar. Bu verilerin devamını bekliyorum. Trend benim için halen pozitif. Borsa İstanbul trendi negatiften pozitife geçerken kripto için hali hazırda geçen hafta pozitiftim. Geçen ay pozitiftim. Muhtemelen bu önümüzdeki hafta, önümüzdeki ayda pozitif olacağım. Herhangi bir değişiklik olursa sizlerle güncelleme geçeceğim arkadaşlar. Bu noktada sürekli video çekemiyorum arkadaşlar. Haftada bir iki tane video atıyorum ki olması gereken de budur arkadaşlar. Eğer videolar yetersiz geliyorsa dostlarım Twitter tarafında ve TikTok tarafında ve tabii ki YouTube tarafında takip edebilirsiniz arkadaşlar. TikTok ve YouTube tarafında, hatta bazen zaman zaman da Twitter tarafında canlı yayınlarım olacak arkadaşlar. Haftaya bir iki tane yayın sığdırmaya çalışacağım dostlarım. Bu yayında tamamen sizlerin sorularına, tamamen sizlerin sorduğu istek analizlere bakmaya çalışacağım. Bir sonraki içerikte görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın efendim. Bay bay.
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna take